Merhaba, videomuzun konusu on ikinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık amacıyla örnek bir yazılının sorularının çözümü olacak. Birkaç gün önce on ikinci sınıflar için bir tane daha birinci dönem birinci yazılı çözüm videosu yayınladım. Onu da izlemenizde büyük fayda var. Çünkü karşınıza çıkacak olan yazılı bu iki yazılıdan birinin aynısı olmasa bile büyük oranda bu yazılılardan bölümler içerecektir diye düşünüyorum. Yazılımızın arkadaşlar, o yani on ikinci sınıf oynatma listesinde o diğer yazılıyı da kanalın on ikinci sınıf oynatma listesinde bulabilir ve izleyebilirsiniz. Birinci bölümde A bölümüne başlıyoruz. A bölümünde bize verilen talimat şu şekilde. Use the verbs in the past simple or past perfect tense. Fiilleri dili geçmiş zaman ya da mişli geçmiş zamanda kullanın. To create meaningful sentences. Anlamlı cümleler üretmek için. Birinci cümleye bakıyorum. Ya örneği de inceleyelim isterseniz. Jane couldn't get a good score. İyi bir not alamadı Jane. She wishes. O keşke diyor. Şimdi bu bölümün özü arkadaşlar wish yapısı. Ve wish yapısında şöyle bir durum var. Keşke demek için kullanılan bir yapı wish. İki türlü keşke vardır İngilizce'de. Bir, şu an için keşke dersiniz. Yani siz bir şeye sahip değilsiniz. Keşke sahip olsaydınız. Ya da tam tersi, şu an bir durum var, keşke böyle olmasaydı. Yani şu an için keşke demek ve geçmiş için keşke demek. Şu an için keşke diyorsanız bu şu anki zamanın bir derece past'ı simple past tense, yani dili geçmiş zamanı kullanırsınız. Eğer olmuş bitmiş bir olay için keşke diyorsanız bu sefer olay zaten geçmişteydi, simple past'ı. Dili geçmiş zamanda bir derece past'a gidip sizin past perfect kullanmanız gerekir. Şimdi burada Jane couldn't get a good score, iyi bir not alamadı. Bu olay oldu bitti. Geçmiş için keşke diyecek. Olay zaten simple past'tı. Şimdi o keşke diyor. O daha sıkı çalışmış olsaydı. Yani ne kullanıyoruz? Past perfect kullanıyoruz. Dili geçmiş zamanda fiillerin ikinci hali kullanılır. Past perfect tense'de ise had ve fiilin üçüncü hali kullanılır. Karşımızdaki yazılıda üzerine yazı yazılamayan bir format var. Ben şimdi araçlarımı ayarlayacağım. Kendi araçlarımla e, yazı yazarak o şekilde devam edeceğim yazılının üzerine. Evet, Andrew likes basketball very much. Andrew basketbolu çok sever. He wishes, o keşke diyor. He become a professional basketball player. Profesyonel bir basketbol oyuncusu olsaydı. Ne için keşke demektir bu? Andrew şu an profesyonel bir basketbol oyuncusu değil. Keşke olsaydı. Yani şu an için Andrew keşke diyor. O zaman şimdi biz geniş zamandayız. Cümle geniş zamanla başladı. Bir derece past'a gideceğim ve cümleyi simple past yapacağım. Dolayısıyla become fiilin ikinci hali became'i kullanmam gerekiyor. Became. He wishes. He became.
A professional basketball player diyorum. My father was running very fast. Babam çok hızlı koşuyordu. When he had a heart attack. Kalp krizi geçirdiğinde. Keşke o, bakın olmuş bir olaydan bahsediyoruz burada. Not run so fast. Keşke bu kadar hızlı koşmamış olsaydı. O zaman geçmiş için keşke diyorsam past perfect kullanmam gerekir. Bunu da arkadaşlar hadn't run diye, çünkü olumsuz koşmamış olsaydı diyeceğim. Hadn't run şeklinde ifade edeceğim. Evet. Hadn't run. Run fiilin üçüncü halde run. Bunu da yerine yerleştirdikten sonra devam ediyoruz. My sister is keen on computers. Kız kardeşim bilgisayarlara düşkündür. She wishes, o keşke diyor. She studied computer science at university. Keşke üniversitede e, işte bilgisayar bölümünde okusaydı, bilgisayar bilimi okusaydı. Şimdi kız kardeşim bu benim. Ya iki türlü aslında bu soru biraz sıkıntılı bir soru. Şöyle, acaba kız kardeşim benim mezun oldu mu olmadı mı? Ben şimdi hadi mezun olmadı, üniversiteye daha gitmedi olarak düşüneyim. Ona göre yapayım. Ee, bakın bu tarz şeylerde sıkıntı doğabiliyor. Ee, öğretmen diyor ki hayır ben bunu geçmiş kabul ederim. Past perfect yapabiliyor. Bu öğren, öğretmeninizle aranızdaki pazarlığın e, efendime söyleyeyim sonucunda elde edilecek bir şey. Ben kız kardeşim bilgisayarlara düşkün demiş. Ben hadi kız kardeşim şu an bilgisayar e, şeyi okumuyor ama her zaman okuma ihtimali var. Okusaydım, keşke okusaydım e, diyor olduğunu düşüneyim ve bunu e, şu anı düşünerek simple past tense'de yapayım ama dediğim gibi eğer sınavda karşınıza bu çıkarsa hocaya mutlaka bunu sorun. Deyin ki benim kız kardeşim bu cümlede üniversiteden mezun olmuş mu olmamış mı? Eğer mezun olmuşsa past perfect yapılır, olmamışsa simple past yapılır. Dolayısıyla ben şimdi simple past yapıyorum ve studied diyorum. Sonra benden için hoca yanlış çözdü demeyin arkadaşlar. on birinci sınıf sınavlarından bir tanesinde böyle bir şey oldu. Ben doğru çözdüm. Hoca tek bir açıdan olaya bakıyor ve hayır ben bunu böyle kabul edeceğim diyor. Öğrenci de yorumlara yazmış, hocamız kabul etmedi. Canı sağ olsun güzelim dedim. Ne yapabilirim ki yani? İnsanlar çeşit çeşit. I am sorry, I don't know how to share your photos. Üzgünüm, bilmiyorum. Nasıl paylaşacağını fotoğrafı, fotoğrafların on the internet, internette. If only I know how to do it. Keşke nasıl yapılacağını bilseydim. Bakın ben diyor bilmiyorum. Keşke şu an için keşke diyor. Biliyor olsaydım, bilseydim o zaman simple past kullanacağım ve diyeceğim ki knew.
I worked till late hours, geç saatlere kadar çalıştım and missed the last bus ve son otobüsü kaçırdım. Bakın olmuş bitmiş bir olay. Burada net. Şöyle yapayım ben en iyisi. En son e, soruyu da yaptıktan sonra temizleyeyim ekranı ve aşağı geçelim. Olmuş bitmiş bir olay olduğu belli. Ama şurada ne olduğu pek belli değildi. I wish keşke diyor. At work late, geç saate kadar çalışmamış olsaydım geçmiş için keşke diyecek. O yüzden hadn't studied demesi gerekiyor. Hadn't studied. Evet. Biraz şimdi ekranı bekletiyorum. Ondan sonra temizleyeceğim. Çünkü araçlarımla e, bu kısmı temizlemeden aşağıya doğru gidemiyorum. Tamam. E, evet. Şimdi temizliğimizi yapalım ve alt bölüme geçelim. List the following expressions below the category is given. Aşağıdaki ifadeleri diyor ki kategorilere koyun. Şimdi happiness mutluluk ifadesi, indifference kayıtsız kalma, umursamama, surprise şaşırma, interest'e ilgi gösterme. Bizim ne yapmamız lazım? İşte bunları kategorilere yazma, e, kategorilere ayırmamız gerekiyor. Yani şunları ne yapacağız? Bu başlıkların altına yazacağız ama ben kestirme gideceğim. John is keen on smartphones. John e, düşkündür. Keen on düşkün olmak demek. Akıllı telefonlara düşkündür. Bu bir ne ifadesidir? İlgi gösterme ifadesidir. Interest'tir. Bakın arkadaşlar, ben şöyle yanlarına yazayım. Şu şekilde yanlarına yazayım. Evet. Interest. Buna i diyeyim ben. Şöyle. Tamam. Evet. Ve bunu böyle yanına alayım. Aşağıya uzun uzun yazıp da videonun süresini uzatmayalım. Yuppie diyor. E, yuppie Türkçe'de de mesela nedir? Sevinme ifadesidir. Türkçe'ye dahi geçmiştir yani. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? Happiness diyeceğiz. Happiness. E, yazılıda siz ne yaparsınız? Sütunlara yazarsınız. E, wow, that is incredible. Wow diyor. Bu inanılmaz. Incredible. Bu bir surprise ifadesidir. Surprise, şaşırma ifadesidir. Şöyle, evet, tam hizaya alayım. Lovely, aa, hoş demiş. E, bu ne ifadesidir mesela? Lovely, hoş dediğimizde e, efendime söyleyeyim kayıtsızlık olmaz. Surprise, şaşırma değil. Interest, ha ilgilenme ifadesi olabilir. Buna da ilgilenme diyebilirsiniz. Direkt olarak mutluluk da diyemeyiz buna. İlgi gösterme. Aa, çok tatlı. I wouldn't mind, ben umursamazdım diyor. E bu ne ifadesidir? Indifference, kayıtsızlık ifadesidir. Umursamamadır. E, I couldn't care less, yani daha az umurumda olmazdı. Ancak bu kadar umurumda olmaz yani. I couldn't care less o anlamda. Bu da ne olacak? Indifference olacak. Bunlar ikisi arka arkaya indifference olarak koyulmuş buraya.
Really, gerçekten mi? Ha, gerçekten olunca ha şimdi ne oldu? Biz tabii bir sıkıntı doğdu burada. İki tane baş harfi i olan var, değil mi? Ha, o zaman bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım biz bunu. En iyisi daha kestirme bir yöntemle gideyim ben. John is keen on smartphones. John smartphone'lara ilgilidir. Ben en iyisi bir e, temizleme yapayım şurada. Diyeyim ki efendime söyleyeyim ilgiye en iyisi şöyle diyelim. John is keen on smartphones. Kısa kısa yazayım. Başka türlü olmayacak bu. Sıkıntı doğuracak çünkü. E, harflerimi alayım bakayım. Tamam. Şöyle e, John is keen on diyeyim. John şöyle alalım. Tamam. John is keen on. Yani kısa yazayım arkadaşlar. E, siz şey yapın. Uzun yazarsınız yazılıda. E, büyük harfli oldu. Bu bir çirkin oldu. Neyse, fazla da zaman harcamak istemiyorum. Yuppie, yuppie sevinme ifadesidir. Onu buraya alıyorum. Evet. Tamam. Wow, that's incredible. Bu inanılmaz. Bu da sürpriz ifadesidir. Wow diyorum ve sadece başını yazacağım. Wow, that's diyorum. That's incredible. Bunu buraya aldık. Efendime söyleyeyim, lovely, çok hoş. Çok hoş mesela nedir? Ee, ya bu da söyleyeyim arkadaşlar, bakın bu da sıkıntılıdır. Yani çok hoş derken acaba siz ilgi mi gösteriyorsunuz, şaşırıyor musunuz çok tatlış diye? Yani bazı şeyler koyulmasa aslında yazılıya iyi olur. Çünkü herkes at gözlüğü gibi tek bir noktadan bakmıyor olaya. Şimdi lovely çok hoş. Hadi diyeyim ki surprise'a alayım onu da o zaman. Surprise. Çok hoş. Buraya aldık onu da. I wouldn't mind. Ben aldırmazdım, umursamazdım. Onu buraya yazıyorum. I wouldn't mind. I wouldn't mind dedim. Kayıtsız kalma ifadesi şöyle. I wouldn't mind. Evet, düzeltelim. Tamam. Ee, bu araçlar biraz sıkıntı çıkarıyor yazarken. I wouldn't care less. Daha az umurumda olmazdı. Yani ancak bu kadar umurumda olmazdı. Dolayısıyla bu da indifference, kayıtsız kalmadır. I couldn't care less diyeyim. Onu da yazayım, birbirinden belli olsun. İki tane couldn't ve wouldn't var orada. Evet. Başka ne var? E, really, gerçekten mi? Ha, gerçekten mi nedir? Bu da bir e, ilgi ifadesi olsun. İlgileniyor. Gerçekten mi diye ilgi gösteriyor. Ama dediğim gibi bakın bu konu buralar sıkıntılı. Yani eğer bir şekilde e, hocanızla aranızda ihtilaf doğarsa, anlaşmazlık, derdinizi ona anlatın. Interest, evet.
You are joking, şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun da bir nedir mesela? Şaşırma ifadesidir. You, evet, are joking, şaka yapıyorsun. Yani inanamıyorsunuz yani. You are joking, evet. Bunu da böyle yukarıya alalım. Tamam. Ee, I can't believe it, inanamıyorum. Mesela inanamıyorum da bir şaşırma ifadesidir. I can't believe it. Evet, bunu da aldık. Buraya yazdık. İnanamıyorum. E, it doesn't matter to me. Benim için sorun değil. Yani benim için sorun değil nedir mesela? Kayıtsız kalma, indifference. It doesn't matter to me. Beni ilgilendirmez. It doesn't matter. E, to me'yi de yazayım hadi. To me diyeyim. Tamam. Bunu da yerine alıyorum. It doesn't matter to me. Tamam. E, ne kaldı geriye? You can't be serious. Ciddi olamazsın. E, ciddi olamazsın da nereye alalım biz? Mesela şaşırmaya alalım. E, you can't be serious. Kullanılacağını düşündüğüm bir sınav olduğu için çözüyorum bunu da. Dediğim gibi bir sınav daha var. E, he is, he is mad about tablet P Cs. O tablet e, işte bilgisayarlara bayılır. Yani çıldırır, çok sever onları anlamında. E, bu da nedir? Interest olacak, ilgi duyacak. He is mad at. Mad at tablet diyeyim. İşte e, P Cs. Hadi orayı da yazayım yani. Tamam, peki. Şimdi arkadaşlar şöyle bir e, gözden geçirmek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, e, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Wow, e, that is, tamam. Wow, that's incredible, that's incredible, tamam. Surprise, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada da on iki tane vardı. Ee, tekrar bir gözden geçirme yapmak istiyorum bir yanlışlık olması için. Ben de sınavı ilk defa sizinle beraber çözüyorum. Ee, talep eden arkadaşların isteği üzerine ikinci bir sınav yetiştirmek için. İlk defa ben de bunları karşımda görüyorum. John is keen on smartphones. Efendime söyleyeyim, ilgi duyuyor. Tamam, interest. Yuppie, mutluluk, happiness. Wow, that's incredible. Wow, bu inanılmaz. Surprise, şaşırma. Lovely, çok hoş. Yani e, dediğim gibi bu lovely meselesi biraz sıkıntılı olabilir. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani hocanın e, bakış açısı çok önemli burada. E, efendime söyleyeyim, e, hoca bu ya şey olacak, e, sen söyle happiness olacak da diyebilir. Böyle bir şey de söyleyebilir. Baştan bunu hocanızla konuşun. E, efendime söyleyeyim, I wouldn't mind, e, ben beni ilgilendirmiyor indifference. I couldn't care less indifference. Really, gerçekten mi? Surprise ifadesi really. Evet. E, Ne diyor? John is keen on. Tamam. E, really biz nereye koymuştuk? Ha, really diyeceğimiz yerde interest yazmışız buraya. Şurayı böyle bir düzelteyim ben. Şöyle alayım. Really gerçekten mi? Yanlış yazmışız onu orada. Tamam. Really'yi de buraya aldık. Efendime söyleyeyim, you are joking. E, şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun da nedir mesela? E, şaşırma ifadesi. I can't believe it. İnanamıyorum. Bu da şaşırma. You can't be serious. Ciddi olamazsın. Bu da şaşırma. He is mad about tablet P Cs. O nedir? İşte tablet bilgisayarlar için deli oluyor. Onları çok seviyor anlamında. Peki. Şöyle bir tuttum ve temizliyorum arkadaşlar burayı da ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi C bölümde kelimeleri anlamlarıyla eşleştiriniz diyor. E, bu bölüm biraz küçük yazılı. Bunu büyütsem kadrajdan çıkar mı? Bir bakayım. Şöyle. Tamam, çıkmadı. Yani ben de o yüzden biraz daha büyütmüş oldum. Arkadaşlar, convert into dönüştürmek demektir. Produce üretmek. Hazardous tehlikeli demektir. Riskli. Accumulate birikmek demektir. Mesela aküden aklınıza gelsin. Reduce azaltmak. Preserve korumak. Turbine, e, turbine, türbin. E, yani türbin bizim Türkçe'de karşısı zaten Türkçe'de geçmiş durumda. Ve intermittent da aralıklı demektir. Şimdi tanımlarla kelimeleri biz eşleştireceğiz. Peki e, convert into dönüş, şöyle yapayım. Tanımlardan kelimeyi bulayım ben. To make something less or smaller in size or quantity. Size ebat, quantity e, nicelik demektir. Yani bir şeyin nicelik olarak, nicelik olarak ya da ebat olarak bir şeyi daha az ya da daha küçük yapmak. Ha, böyle olunca reduce olması lazım. Yani indirgemek olması gerekiyor. Dolayısıyla ben şimdi oklar yapmayayım. Oklar yaparsam burası çok karman çorman olabilir. Bu arkadaşlar bir olacak. Evet, şöyle bir olacak. Reduce bir olacak. Getiriyorum. E, reduce'un karşısına yazıyorum bir. Peki tam ayarlayayım. Tamam. E, efendime söyleyeyim. Produce diyor üretmek. Ha, tanımlardan gidiyorduk. A machine or an engine, bir makine ya da motor that receives its power, gücünü alan diyor. From a wheel, işte bir e, tekerlekten, yani bir silindir şeklinde bir tekerlekten alan, turning by pressure, baskıyla dönen bir çemberden alan gibi düşünebilirsiniz. Tabi bu da ne olacak? Türbin olacak. Yani türbine de arkadaşlar iki yazmamız gerekiyor. Şunu da şöyle alayım. Tamam. Peki. E, stopping and starting often over a period of time. Durmak ya da başlamak genellikle over a period of time. Yani e, kısa bir süre sonra. Şimdi e, bunu bir bırakıyorum başkalarıyla karışmaması için. Dörde geçiyorum. To keep a particular quality feature. Özel bir e, işte niteliği ya da özelliği tutmak. Ondan sonra e, preserve, korumak olacak bu. Bu net. Preserve'ın karşısına, karşısına o yüzden dördü yazıyorum hiç düşünmeden. Evet.
E, geldik to gradually increase, kademe kademe demek gradually, arttırmak, in number or quantity, sayı ya da miktarı, over a period of time. Hmm. Şimdi kademe kademe artırmak olunca bunu ne yapacağız biz? Biriktirmek, e, accumulate, yığmak olarak alacağız ve bunu da beş olarak işaretleyeceğim. Bakacağım birbirine yakın anlamlar e, üzerinde tekrar bir kontrol yapacağım daha sonra. Involving risk or danger, e, işte riski ya da tehlikeyi arttırmak, tehlike içermek, involve içermek demek. Bunun karşısına da altı yazıyorum. Hazardous yani tehlikeli. Onu da yerleştirdik. E, to change from one form to another. Evet. Form şekil demektir. Bir şekilden ötekine değiştirmek. Bu convert into dönüştürmek olacak. E, convert into'yu da buraya, yediyi de buraya yazıyoruz. Convert into'nun yanına yazıyoruz. Sonra to grow or make something, işte büyütmek ya da yapma, üretmek ya da yapmak bir şey. Grow'un bir büyütmek bir de üretmek anlamı var. Bu da produce'tur arkadaşlar. Produce üretmek demektir. sekizi de buraya yazıyoruz. Bu konuda ihtilaflı değil. E, dolayısıyla ne kaldı? Intermittent. Ha, şimdi e, ha, bakayım. Evet. Evet. Intermittent. Intermittent aralıklı demekti. Ee, o zaman evet tamam, intermittent zaten üçümüz kalmıştı bizim. E, durdurmak ya da başlatmak genellikle e, bir e, over a period of time, belirli aralıklarla bir süre e, süreç içerisinde diyor. Intermittent tamam arkadaşlar. Demek ki biz doğru çözdük. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, emin olmadan bir şey yazmak istemedim. Çünkü bazı şeylerde yakın anlamlarda vardı. Bunu da böyle tutuyorum arkadaşlar. Evet, bu sınavı tercih etmemin sebebi şu. E, baktım internet sitelerinde yeni yayınlanmış bir sınav. E, ondan sonra öz bir sınav. E, birçok öğretmenin tercih edebileceğini düşündüğüm için bir de bunu çözmeye karar verdim. Onu da açıklamasını yapayım yani. Peki, burayı da sildik ve devam ediyoruz. Şimdi burada D bölümde bir pasaj var, diyalog var. Bunu okuyun diyor ve sorulara pasaja göre cevap verin demiş. E, peki okuyalım bakalım. Susan ve Henry konuşuyorlar. Henry, have you noticed the trouble? Sıkıntıyı fark ettin mi? Notice fark etmek. Sıkıntıyı mı? What do you mean? Ne kastediyorsun? The study is in a complete mess. Çalışma odası karman çorman. Mess, dağınıklık demek. Like a China shop, bir Çin dükkanı gibi. But that is not all. Ama hepsi bu kadar değil. I have told you many times. Sana birçok kez söyledim. And, and telling once more ve bir kere daha söylüyorum. The lock is out of order. Kilit bozuk. You should get it repaired. Onu tamir ettirmen lazım. Immediately, derhal.
Come on Susan, hadi Susan, don't exaggerate, abartma. Uh, I just haven't had time, sadece vaktim olmadı. Anyway, neyse, I won't get it repaired, onu tamir ettirmeyeceğim. I'll fix it myself, kendim tamir edeceğim. I'll just replace the lock set, sadece anahtar yatağını, yuvasını değiştireceğim. Lock set, anahtar yatağı. The early you do, earlier you do it, ne kadar erken yaparsan the less damage we will suffer, daha az hasar görürüz diyor. Daha az hasara maruz kalır. Suffer maruz kalmak. What do you mean by damage? Ne kastediyorsun hasardan? While we were in the living room with Candy yesterday evening, dün akşam Candy ile oturma odasındayken her son, onun oğlu Eric, got out of sight, gözden kayboldu. He must have gone into the study, çalışma odasına gitmiş olmalı. Must have ve fiilin üçüncü hali o anlamı verir. I found the tablet P C with its screen cracked. Tablet bilgisayarın ekranı kırılmış, çatlamış buldum. Oh my, aman Allah'ım anlamında bu. Cracked screens can't be repaired. Kırılmış ekranlar tamir edilemez. It needs changing. Değişmesi gerekiyor. Susan da diyor ki can you do it on your own? Kendin yapabilir misin? Indeed, aslında I can yapabilirim. But ordering the screen, waiting for the delivery, ama order sipariş etmek, ekranı sipariş etmek ve waiting for the delivery, teslimatı beklemek may take a couple of days, birkaç gün sürebilir. We should have it changed by a professional. Bir profesyonelle we should have it changed. Bir profesyonel de, profesyonele değiştirmemiz gerekebilir. Does anyone do it in town? İşte şehirde bunu yapan var mı? John, John yapıyor diyor. He runs the electronic store. O işletiyor elektronik dükkanını on the corner of Lily Street. Lily Caddesi'nin köşesinde. I'll have him change it tomorrow. Have him change, ona değiştirtirim yarın. If he has time, eğer vakti varsa. That'll be great, bu harika olur. And don't forget to have a locksmith. Locksmith çilingir demektir. Repair the lock as well. Bir çilingire as well de dahi anlamında kilidi tamir ettirmeyi de unutma. Come on Susan. Hadi Susan. I repair it myself. Onu ben kendim yapacağım. Peki what is wrong with the study? Sorumuz bu arkadaşlar. Ee, yanlış olan şey nedir? Yani sorun nedir çalışma odasında? Peki bakalım çalışma odasında sorun neydi? The study is incomplete mess. E, karman çorman. E, efendime söyleyeyim. E, the lock is out of order. Evet. Yani ne olacak? Esas büyük problem nedir? The lock is out of order yazabilirsiniz buraya. Efendime söyleyeyim. The lock Şöyle alayım. Evet. The lock is lock is out of order. Kilit bozuk. Peki. Bunu alıyorum ve şöyle buraya koyuyorum. Tamam. Ha, ne oldu? Nereye koyduk? E, kaymış tabii. Ekran peki temizleyeyim. Yeniden alayım. Dokununca bu araçlar biraz sıkıntı arkadaşlar kullanırken. E, şuraya yazayım. The lock is out of order. Bakın yine kaydı ekran. Şöyle alayım ben. Şuna tıklayayım. Heh, şimdi yazacak. The lock is lock is out of order. Out of order. Evet. Bu böyle kaydıkça tabii benim de ne yapıyor? Sırtımdan ter fışkırıyor. Neden? E, efendime söyleyeyim, e, çekim yaparken stresli bir ortamda böyle oynamalar oluyor çünkü. Neyse arkadaşlar, biz bizeyiz, sıkıntı değil yani. Who is going to repair the lock? Kilidi, kilidi kim tamir edecek? Şimdi ısrarla zaten ne diyordu? Ben onu tamir edeceğim. I repaired it myself diyordu Henry. O zaman ben buraya direkt yazabilirim. Henry is going to repair it. Henry is going to repair it. Onu Henry tamir edecek. Peki. Bunu da yazdık. E, why can Henry not repair the screen of his tablet by himself? Neden Henry kendisi tamir edemiyor diyor, tabletin ekranını kendisi tamir edemiyor. Şimdi bunun e, sebebi neydi? E, şöyle ona ona bir döneyim tekrar, yazılar kaysa bile. E, I just haven't ne diyor? You should get it repaired immediately. Tamam. Ne diyor? Oh, my e, can't be repaired. Evet. It needs changing. Evet, cevap olarak şunu alabiliriz. Çünkü değiştirilmesi gerekiyor. It needs changing diyeceğiz. It needs changing. Tabii e, neden diye sorulan sorunun başına e, bir because da koymak gerekiyor. Because, çünkü because it needs changing. Bu it'i de e, i'sini de küçük yapmamız gerekiyor. Tamam. Evet arkadaşlar. Onu da yerine yerleştirebiliriz. Çünkü değiştirmesi gerekiyor. When will Henry have John change the tablet's screen? John'a ne zaman değiştirecek tabletin ekranını? E, ne diyordu burada Henry? I will have him change tomorrow. I will have him change it tomorrow. O zaman e, biz de şöyle diyeceğiz. He will have him he will have him change it, change it tomorrow. Evet. Ya yazma edebilirdim de arkadaşlar. Direkt söyleyebilirdim. Bu sefer de sizden şöyle talepler geliyor. E, yazarak yapsaydınız daha iyi olurdu. Do they have a locksmith repair the clock? Onların bir çilingiri var mı? E, kilidi tamir etmesi için. Şimdi bu da ilginç bir soru. <laughs> Yani burada e, bu harika olur ve e, şey çilingiri çağırmayı unutma diyor tamir etmesi için. Şimdi Henry mi tamir edecek demiyor soru. Onların çilingiri var mı diyor. E ben çilingiri çağırmayı unutma dediğine göre e var diyeceğim yani, var ki e, unutma diyor. E, soru neydi? Do they have? Yes diyeceğim. Yes.
They, hey, they have a locksmith. Have a locksmith var ki çağırmayı unutma demiş. Peki. Evet arkadaşlar, başarıyla bu kısmı da tamamladık. Biraz tutuyorum şöyle cevapları ekranda. Ee, bu arada e, şey açıklamalar kısmına bu sınavı P D F olarak da ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Siliyorum şimdi. Devam ediyoruz. E, write the Turkish meanings of the words below. Aşağıdaki kelimelerin Türkçe anlamlarını yazın demiş. Peki. Clean energy nedir? Clean energy arkadaşlar temiz enerjidir. Temiz. Evet, aynı azizliği hep yapıyor. Bu araçları değiştirmek lazım. Neyse. Şöyle, e, şöyle yapayım ben. E, alayım tekrar. Şuraya getireyim. Tam karşısına almam lazım. Tamam. Clean energy temiz enerji. Evet, bunu yazdık. Karşısına koyalım. Temiz enerji. E, climate imbalance nedir? Şimdi balance dengedir, imbalance dengesizliktir. İklim dengesizliği. İklim dengesizliği. Tamam. Tamam. Peki complaint letter, complaint şikayet demektir. Complaint letter da şikayet mektubu. Şikayet mektubu. Onu da yerine yerleştiriyoruz şikayet mektubunda. Consumption tüketim demektir. Tüketim. Tüketim, evet. Ee, ve curb var. Arkadaşlar curb'ün anlamı da fiil olduğu zaman frenlemek, zapt etmek demektir. E, efendime söyleyeyim işte isim olduğu zaman da bir atların ağzına vurulan gem anlamı var. Bir de işte kaldırım taşı anlamı var. E, hadi biz buraya kaldırım taşı anlamını yazalım. Şöyle kaldırım taşı. Siz ünitenizde öğretmen tam ne şekilde gösterdiyse ister at gemi yazabilirsiniz, ister kaldırım taşı ya da kaldırım kenarı yazabilirsiniz diyorum. Ve bu şekilde sınavı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. E, hepinize sınavda başarılar diliyorum. Hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bundan sonra da on ikinci sınıflara yönelik sınav çözüm videolarımız, çalışmalarımız devam edecek. Videoyu beğenmeyi de unutmayın diyorum. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.